أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Seninle yürürüz geleceğe.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çoktan göklere yükselsen de senin yerin kalbimizde.
Ben Atatürk'ü gördüm biliyor musun? Daha bu sabah hem de bir öğretmenin kaleminde.
Koşup oynayan çocukların gülüşünde.
Genç bir kızın istikbalinde gördüm.
Ben Atatürk'ü gördüm. Çanakkale'de, Kocatepe'de, dimdik.
Ben de gördüm Atatürk'ü. Bozkır'ın ortasında öylece bir başına.
Ben her sabah görüyorum biliyor musun? Öğrencilerimin yüreğinde.
En büyük eserim Cumhuriyet'tir sözünde.
Ben Atatürk'ü gördüm. Benliğimde, yüreğimde, özümde.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin seksen ikinci yıl dönümünde onu rahmetle, saygıyla ve minnetle anıyoruz. Mekanı cennet olsun.
Büyük ellere matem gerekmez, fikirlerine bağlılık gerekir.
Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Aman ölüm, zalim ölüm, üç gün arada.
Al başımdan bu sevdayı götür yâre.